Pozitif reel sayılar diyor. Her iki tarafın karesini alalım. X çarpı karekök y olur. Kök gider. Diğer tarafta da y'nin karesi olur. Kök x'teki kök gider. X olur. Sadeleştiririz. Sıfır olma ihtimali yok. Demek ki burada x'ler gittiğine göre burada denklem y'ye göre çözülecek demektir. X ile ilgili olan şeyleri burada direkt eleyebiliriz. Yani doğru cevap E diyebiliriz burada. Çünkü x'ten bağımsız olması gerekirken bunlar x'e bağlıdır. Kesinlikle ifadesini karşılamaz. Devam edelim. Burada y karekök y'nin karesi olduğu için buraya karekök y'nin karesinin tekrar karesi dediğimizde kök y olarak yazabiliriz. Karekök y'nin dördüncü kuvveti yani çift kuvvet karekök y oluyorsa burada birer sadeleştirdiğimizde bunun karekök y'nin bir olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dördüncü kuvveti kendisi eşit olan sadece birdir. Karesini aldığımızda da y değeri yine bir çıkacaktır. Negatif olma ihtimali yok. birin de bütün kuvvetleri yine kendisi yaptığı için bir. Sadece bunu sağlayan E seçeneği vardır. Doğru cevap E'dir.